Hepinize selam. Bugün sizlerle adını bilmediğim bir oyunla karşınızdayım. Bu çok sinir bozuyormuş. Arkadaşlarım söyledi. Onu da söyleyeyim dedim yani. Arkadaşlarım tavsiye etti. Yani ne kadar sabırlı olduğunu ölçelim dedi ve bu oyunu tavsiye ettiler. Tabi gündemde TikTok. Ve YouTube'da görüyorum öyle tarrrr diye basıyorlar böyle brrrr ediyorlar gidiyorlar. Sesini bir biraz açalım. Şey oluyor sonra ses gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kolaymış lan. O kadar zor değil. Ay senin yapacağın işi. Kolay kolay. Sıkıntı yok yani. Biz burada zorlanmayız lan. Çok basit. Geçeriz biz bunu. Hemen geçeriz. Çok kolay bu. <sighs> Sinirlenmeyeceğim. Kolay ya. Kolay kolay. Kolaya kaçalım biz biraz. Birazcık da yanında da Pepsi alalım. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu turlar çok zor. Ölmesem olmuyor mu be kardeş? Senin ben yapacağınız oyuna yapayım yani. Yarım saattir oynuyorum, bir zevk alamadım vallahi. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Like işaretini bu sefer çok bol koymaya başladım. Siz de like atmayı unutmayın bu arada. Aşağıdan da kanala abone olmayı unutmayın. Arka, mayın arkadaşlar, yanlış söyledim. Bu oyunun ben rekorunu kıracağım. Yani birkaç gün sonra bir bakmışsınız ben bu haritayı bitirmişim. Granny bir gelecek dedim. Tamam mı? Gelecek bu hafta. bir. iki. Telefon erişim etmiyor. P U B G videoları da birkaç hafta bak. Birkaç hafta sonra belki gelebilir. Çünkü P U B G'yi sevmeyen bir insanım. Herkes P U B G'yi çok sever ama ben sevmem. Allah'ım inşallah bu sefer bir ilerleme kastederim. Oh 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 gidiyoruz gidiyoruz. Ah be ah be ah be yiyen. Çok iyi gidiyorduk. İyi gitmeseydik zaten bu işi yapmazdık. Bak şimdi. Pat diye ölüyoruz. Bu çok sinir bozuyor işte ya. Bu arada araları reklam kaynamış. Biz de anlamadık kardeş. Bu arada, bu arada e, bugünkü attığım video stoktu. <laughs> Yani bunu bundan iki üç gün öncesini attım. Video stok videolar atmaya başladım. Çünkü çok işe yaramıyor bazen. Aha son tur, bundan sonra can bitiyor. Bak yirmi kere girdin diyor artık. Bezdim senden. Bitecek diyor. Bu arada arkadaşlar sizden sonra ben daha oynayacağım. Bu ilk gösterim zaten. Uzun video istiyorsanız yani on beş dakikalık yirmi dakikalık istiyorsanız söyleyin. Allah bir şey oluyor. Telefon ölüyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İhtiyaçlar.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
İhtiyaçlar.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum telefon yoksa cuguli virüsü mü kaptı? Şuna bir girmeyi deneyelim. Allah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Telefon ölmüştür arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada teşekkür ederim. Ee, Maceracı Kankalar kanalına bizi desteklediği için ona da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.